Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Assetto Corsa Evo bölümünde sizlerleyim. Biraz daha zaman geçsin, şu online modu patlar mı patlamaz mı dedim lisansları yapmak için ama dayanamadım abi. Gerçekten çok zevkli. Biraz grafik ayarlarıyla da kurcaladım. D L S S'i açtım. Kaliteye aldım. Ekstra kalite de var ama normal kaliteye aldım. Ayna görüntülerini biraz düşürdüm ama çok kötü gözüktü abi. O yüzden o ayna kalitesini tekrar geri çıkarttım. Daha böyle G P U'm çok fazla zorlanıp deli gibi fan açmayacak şekilde ayarladım. Böyle çok az belki düşmüş olabilir. Şimdi abi onu bunu geçin. Eldivenler meldivenler her şey hazır. Ee, burada lisanslara gireceğiz. Lisansları yapacağız. Şimdi ilkinden başlayacağız. Oğlum ben bunların hiçbirini yapmadım. Ne iş lan? Para da elli sekiz bin yedi yüz yetmiş dört olmuş. Kendi kendine mi oynadın? Hakikaten çok ilginç abi. Hadi bakalım. Yapalım şunu. İlginç. Sizde de, e, oyun varsa ve karşılaştıysanız bununla, e, yorumlara yazın abi. Garip yani. Hem paranın az kalması lazım çünkü araba aldık biliyorsunuz. Üzerine oynamadım. Ben ekstra bir yarış da yapmadım. E, sadece practice modda az önce biraz arabayı denedim. Ama bunların hiçbirini yapmadım yani. Hadi bakalım. Oğlum ne güzel çatara patar alıyorsun ya. Evet. yirmi bir beş yüz elli dokuz. İyi bir kalkış yapmadık. Çok iyi değildik. Ee, baştan başlayacağız. Şu virajı kötü alıyoruz ya tırsıp. Ulan ucundan kaçırdık iki yıldızı ya. İki yıldız yapmadan, en azından iki yıldız yapmadan bırakmayacağım abi. Oğlum bu kadar olmaz ya. Ucundan ucundan gidiyor.
Evet. Çok da kötü olmayan bir süre yapmış olduk. iki yıldız iki yıldız en azından tamamlayalım abi. Devam edelim. Ee, daha sonradan bunları oyunla ilgili tecrübe de kazandıkça, pistlerle ilgili de tecrübe kazandıkça üç yıldızla tamamlayacağız zaten. Evet. Aha bak düzeldi. Param da düştü. <laughs> İyice sapıttı lan. Şimdi e, buna geçebiliriz. R S Cosworth çok sevdiğim bir araç gerçekten. Kulakçıklardan oynamaya devam edeceğim bir süre. Şu vites aparatını yapmak üzereyim. Vitesi biraz uzatmak için çok zorlanırız abi. Elim çok önde kalacak çünkü. E, o yüzden bozmak istemiyorum o işi. Çok güzel sesi. Araba nasıl? Hiç kullanmadım bunu. Önemli değil. Önemli değil. Şu anda bir görelim. Ne yaptırdığını bir görelim abi. Oo, nasıl salıyor? Biraz temkinli olmak lazım. Baksana aga. Hadi oğlum. Kaç yapacağız acaba? Ucundan kaçırdık ha. Bu iki yıldız, o iki yıldız buraya gelecek aga. O iki yıldız buraya gelecek. Bir dipte kalkayım bakayım. Daha iyi oldu lan. Traction kontrol kapalıymış bunda şu anda. Hadi bakalım. Abi dur, hemencecik de yanlıyorsun ya. Baksana şuna. E, güzel yanladık da bir anlamı kalmadı yani. Fena da başlamamıştık ya.
Hadi aslanım. Hadi aslanım. Var içimde bir his. Bazen biraz geç kalıyoruz vites değiştirirken. otuz beş, otuz altı. Yapma be oğlum. Aa, yaptık lan. Ucundan yaptık. Tamam hadi bitir. Evet. Geldik. Oo, elektrikli. İlginç olacak. Hadi bakayım. Alete bak. Değişik bir şey bu. Viraj nasıl acaba? Bir test amaçlı bir gidelim bence şu an. Peki. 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 Burada da bitiyor musun? Tamam abi. Hadi koçum. Çok daha agresif girebilir bu viraja. İlk defa bitirebildiğimizi varsayarsak çok da kötü değil. İki yıldızdan uzaklık olarak diyorum tabii ki de. Ee, yoksa iyi değil. Yani daha kendimizi çok geliştirmemiz gerekiyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar normal Assetto Corsa neredeyse hiç oynamadım. Assetto Corsa Competizione on beş yirmi saat falan e, maksimum oynamışım. Onu da kontrol ettim. O yüzden e, alışmamız gerekiyor. Yoksa işte yok fren yeriymiş, yok Apex'miş, oymuş, buymuş. Bunları ben de biliyorum tabii ki. Arabaları ve pistleri tanımamız lazım bunları limitte kullanabilmek için. Hadi bakalım. O iki yıldızı yaparız biz ya. Bakalım biraz daha agresif deneyeceğim. Burada çok agresifliğe gerek yok. Oğlum ucundan kaçırdık ya. Ucundan kaçırdık. Olacak ama. Olacak, güzel. Bak biraz daha tanıyınca biraz daha agresif girmeye başladık. Hadi bebeğim. Haydi bebeğim.
Abi gene mi aynısını yaptık? otuz iki altı yüz altmış falan öyle bir şeyler yapmıştık zaten. Güveniyorum sana. İşte bu. Evet. İki yıldızı yaptık. Evet. Şimdi geldik. Uf, bu alet zevkli olacak. Aga G R seksen altı. Haydi bakalım. Traction kontrol birde ama güzel güzel tatlı tatlı salıyor kendini. Oğlum çıkmayaydın ya. Kaç yapıyoruz? Yani biraz daha zorlasak evet iki yıldızı becerebiliriz gibi. Hadi bebeğim. Daha agresif girmeliydim buraya. Abi inanmıyorum ya. altmış beş saliseyle iki yıldızı kaçırdık. Oğlum.
İlk viraja fena girmedik. İkinci viraja kötü girdik. Burası çok tehlikeli abi. Ah be abi. Güzel. Güzel abi. Zorlukları severiz. Zorlasın abi bizi. Ne kadar zorlarsa o kadar öğrenmemizi de kolaylaştırıyor aslında. Bence bu olay da çok iyi arkadaşlar. Birçok arabaya en azından kullanış dinamiği olarak oyunun fiziklerine alışmanız açısından e, bence çok güzel bir öğretici. Bu sefer dip gaz kalkacağım. Lan! Hadi koçum. Hadi koçum. Kaç oldu? Oğlum yanlaya yanlaya bitirdik be. Yanlaya yanlaya iki yıldız yaptık. Güzeldi bu. Bu güzeldi. Abi şom ağzımı açmış olmayayım ama hala online'ız. <laughs> Para da yetmiş sekiz bin oldu. Evet, son alet. Alpine A yüz on veya Alpine. Oo, tur atacağız. Çok güzel sesi. Peki, peki hiç daha başları olduğu için öğrenmeye gerek yok. Abi çatara pataralar, sesler filan çok iyi oğlum ya. Yanlaya yanlaya dönüyoruz vallahi gene. Traction control birde. Oğlum araba çok zevkli. Bak burada hep aynı hatayı yapıyoruz ha. Burada gerçekten buraya alışmak lazım. Arabanın sesine vesaire birçok şeyine bayıldım.
Yapma be oğlum. Oğlum ya nasıl çatara patara yapıyorsun sen ya? Allah, neyse kurtardık. İyi değiliz. İyi değiliz ama bakalım. bir kırk yedinin altında yapmamız lazım. Abi yok artık ya. Bunu hiç beklemiyordum ya. Tabii haritaları, daha doğrusu pistleri çok harika bilmediğim için arkadaşlar. E, e, okları mokları falan da kapattım. O, o şekilde doğru düzgün öğrenilmiyor. E, haritayı da koymadılar. Harita biliyorsunuz daha eklenmedi. Onu da görmeyince ara ara sıkıntı oluyor doğal olarak. Hadi koçum. Hadi koçum. Tırstım buradan.
Oğlum bu yapılır mı? Bu en sonunda yapılır mı? Abi olmadı ya. Bazı yerlerde fena değildik. Çok zevkli araba. Hadi bebeğim. Yapma. Oo, bayağı var ha. Hiç de az değil. iki saniyeye yakın fark var. Evet abi. Orayı aslında bitirdik. Ama ben orada e, yani en azından hepsinde iki yıldız yapmış olmak istiyorum. Arkadaşlar başka hani e, ekstra mod olmadığı için bilerek hiç oynamadım son videoyu çektiğimden beri ki birlikte bir lisanslara başlayalım istedim. Şimdi artık e, ara ara oynamaya başlayacağım. E, biraz daha tecrübe kazandıkça araç hakimiyetleri daha iyi olacaktır. En azından alışacağız. Ondan sonra e, bu süreleri de en azından eksik kalanlar olursa tamamlarım ama bütün ehliyetleri hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Yani onları ben ayrı ayrı yapmayacağım. Videolarda yapacağız. Bu arada konuşurken çok kötü başladım ama arkadaşlar bir kere daha deneyeceğim. Ee, çok aşırı videoyu uzun tutmak istemiyorum. Sonuçta bir yıldızımızı da aldık. Aslında bunu da bitirmiş olduk. Ben bunu daha sonradan gerekirse iki yıldıza tamamlarım. Ama bir iki deneme daha yapacağım.
Aslında traction kontrolü ikiye alsak çok daha rahat döneriz ha. Ama o şekilde alışmak istemiyorum abi. Geç kaldık, geç kaldık. Bence neredeyse yarım saniye kaybettik sırf orada. Yalnız bayağı keyif almaya başladım arkadaşlar oyundan. Yani çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim bunu. Gene aynı yer, gene aynı hata. Son.
İşte bu. İşte bu, bakın sustum. Konsantrasyon vesaire bir şekilde iki yıldızı aldık. Şimdi konsantrasyon vesaire öyle övüyorum kendimi ama şu anda yeni oynadığım bir oyuna, alışık olmadığım tarzda bir oyuna e, iki yıldız alıyorum. Yani üç yıldızı elini kolunu sallayarak alabilecek şoförler de var sonuçta. Abi zamanla merak etmeyin arkadaşlar. Hızlı öğrenirim biliyorsunuz. Bu tarz şeyleri de çok severim. Vazgeçmeden devam edeceğiz. Bu oyunu bayağı oynayacağız. Yani ana rollerden biri olacak kanalda daha önceden de dediğim gibi. Ve burada gördüğünüz e, Sports Car ehliyetini aldık. Supercar ehliyetini de, yani bütün görevleri en azından iki yıldız, bizi çok zorlarsa bir yıldız bitirecek şekilde hepsini ayrı ayrı videolarla çekeceğim arkadaşlar. Bazıları çok uzun sürerse belki ikiye bölerim parça parça. Öyle yaparım. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.